Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğitim serimizin 7. videosunda yine sizlerle beraber sunucular üzerinden devam edeceğiz. Bu videoda Contabo üzerinden ücretli bir şekilde sunucumuzu nasıl alabiliriz ve bu sunucuya nasıl bağlanabiliriz bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, node kurmada en zor adım bana göre ücretsiz bir sunucuyu bulmak oluyor. Bu tarz durumlarda ise ister istemez sunuculara para vermek zorunda kalıyoruz. Bu videoyu sizlere ücretli ancak fiyat konusunda en uygun, en makul fiyatlarla sunucu alabilmemizi sağlayan Contabo üzerinden sunucu kiralamayı öğreneceğiz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Contabo üzerinden sunucumuzu almak için arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakacağımız linkten Contabo'nun web sitesine gelmeniz gerekiyor. Web sitesine geldikten sonra Sign Up butonundan kayıt olmamız gerekiyor. İlk kısımda e-mail adresimizi ve şifremizi oluşturduktan sonra buradaki Next butonuna tıklıyoruz ve diğer adıma geçiyoruz. Bir sonraki adımda ise kişisel bilgilerimizi girmemizi istiyor ve buradaki alanları doldurarak kaydımızı tamamlıyoruz. Bu şekilde burada ilk olarak individual yani bireysel kısmını seçiyoruz. Daha sonra buradan istediği bilgileri sırayla giriyoruz. Daha sonra burada bizden bir ödeme yöntemi seçmemizi istiyor. İsterseniz PayPal, isterseniz kredi kartınız, isterseniz de buradaki seçenekleri seçerek ödeme yönteminizi ekleyebilirsiniz. Ödeme yönteminizi ekledikten sonra hesabınız oluşacaktır. Daha sonra isterseniz giriş ekranından, isterseniz de hesabınızda bulunan VPS kısmından buraya gelebilirsiniz. Burada seçeceğimiz sunucu projenin bizden istediği kurallara uygun olmalı. Bu yüzden yine temel referansımız projenin istediği özellikler olacak. Biz VPS kuracağımız için arkadaşlar burada bulunan 4 dolarlık seçeneğe şu şekilde tıklıyoruz ve diğer seçenekleri de görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 4 vCPU, 8 GB RAM, 50 GB'lık NVMe SSD veya 200 GB'lık normal SSD seçebiliyoruz. Node'unu kurmak istediğimiz projenin minimum sistem gereksinimlerini baz alarak buradan bir sunucu seçiyoruz. Örnek olması açısından buradaki 5 euroluk sunucuyu seçip nasıl kuracağımıza bakalım. Ve gördüğünüz gibi sunucunun diğer özelliklerini seçeceğimiz kısım geliyor. İlk olarak burada sunucuyu ne kadar süreliğine kiralayacağımızı seçiyoruz. Ve buradan konum seçmemiz gerekiyor. Burada diğer seçenekler paralı olduğu için burada mesela seçeceğiniz bölgelerde ekstra sizden para kesecek. Bu yüzden Almanya'yı seçiyoruz ki ödediğimiz ücret minimum olsun. Daha sonra alt taraflarda sunucumuzun depolama kapasitesini seçiyoruz. Burada bize sunduğu birkaç seçenek var. 200 GB'lık SSD taktırabiliyoruz veya 50 GB'lık NVMe SSD de taktırabiliyoruz. Burada genel olarak seçeceğimiz burada 200 GB'lık SSD işimizi rahatlıkla görecektir. Burada yine dediğim gibi projenin bizden istediği özelliklere göre seçmemiz gerekiyor. İsterseniz 400 GB'lık SSD'yi de seçebilirsiniz. Ancak bu bir seferliğine ücretsiz oluyor. Diğer seferlerde yine bizden para kesiyor. Daha sonra buradaki image kısmından sunucumuzun işletim sistemini seçmemiz gerekiyor. Burada biz ücretsiz olarak bize verdiği Ubuntu'yu kullanıyoruz ve buradaki sürümünü de seçebilirsiniz. Ben genel olarak Ubuntu 20.04'ü seçiyorum. Ancak burada proje ne istiyorsa, yani hangi kurallara göre kurmamızı istiyorsa yine ona göre seçiyoruz. Alt kısımlara geldiğimiz zaman burada bizden bir şifre oluşturmamızı istiyor.
Bu şifre ile sunucumuza uzaktan bağlanabileceğiz. Sunucumuzun kullanıcı adı root. Burada bizim kendi tercihimize göre oluşturduğumuz şifre ile de bağlanabiliyoruz. Daha sonra aşağı taraflara geldiğimizde bu kısımla hiçbir işimiz yok. Yani networking ile şu an hiçbir işimiz yok. Yine buralara hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Buradaki özellikleri seçtikten sonra burada bulunan next tuşuna basıyoruz ve bizden hesabımızı seçmemizi istiyor. Eğer az önce gösterdiğim Sign Up kısmından hesabınızı oluşturduysanız buradaki butona tıklayıp hesabınızı bağlayarak bu sunucuyu kendi hesabınız üzerinden alabilirsiniz. Eğer o Sign Up kısımlarını yapmadıysanız burada yine en baştan buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Sunucumuzun tüm özelliklerini seçtikten sonra burada en son kısımda ödeme kısmı geliyor. Burada zaten seçtiğimiz sunucunun özelliklerini burada yine görebiliyoruz. Bizden keseceği ücret ise şurada yazıyor. Bu şekilde ilk ay 5 dolar ödüyoruz. Ancak burada ilk kurulum için yine bizden bir 5 dolarlık kesinti yapıyor ve KDV'lerle beraber ikisi toplamda 11.78 euro ediyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Eğer sunucuyu uzun süreli kullanacaksanız buradaki ay kısmını arttırabilirsiniz. Bu sayede daha az miktar para ödersiniz. Yani şöyle açıklayalım. Eğer bir ayı seçersek her ay 11.78 dolar ödüyoruz. Ancak 3 ayı seçtiğimiz zaman ilk ay kurulum ücretini ödüyoruz. Burada da setup fee zaten azaldı yine. Buradaki setup fee'yi ödüyoruz ve diğer aylar bu setup fee'yi ödemiyoruz. Sadece burada bulunan ücreti 3 aylık ödüyoruz. Yani 6, 12, 18 diyelim. Şunun da eklenmiş haliyle 22.37 euro ediyor. Buradaki işlemleri de onaylayacak olursanız, yani sunucuyu kurmak istiyorsanız buradaki order pay işlemine bastığınız zaman sizin kartınızdan bir miktar para kesilecek. Yani burada belirtilen miktar kesilecek ve hesabınız oluşacak. Sunucunuzu görmek için hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Bu biraz uzun sürebiliyor. Yani sunucu oluşturma aşaması biraz uzun sürebiliyor. Bazen 2-3 saat sürüyor, bazen daha fazla. Ancak sunucunuz oluştuktan sonra hesabınızdan sunucunuzu görebilirsiniz. Hesabınızı açtıktan sonra sizde de şu şekilde bir ekran olacaktır. Burada bulunan Your Service kısmından oluşturduğunuz tüm sunucularınızı görebilirsiniz. Ben şu anlık bu kısma girmek istemiyorum çünkü diğer sunucularıma ait bilgiler var. Ancak buraya girdikten sonra sunucularınıza ait bilgileri görebilirsiniz. Hatta şu şekilde ben o kısımları bulurlarım. Şuradan Your Service kısmına geliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucularımıza dair bilgilerimizi görebiliyoruz. Buradaki IP yazan kısmını PuTTY, ya daha doğrusu hangi terminal ile bağlanıyorsak o terminalde yazıyoruz ve daha sonra şifremizi az önce kayıt olurken oluşturduğumuz şifremizi yazarak sunucumuza uzaktan bağlanabiliyoruz. Ben genel olarak ücretsiz haklarımın hepsini kullandığım için arkadaşlar Contabo üzerinden devam ediyorum ve Contabo hem fiyat anlamında hem de arayüz anlamında diğer servislere göre daha kolay ve daha kullanışlı. Bu yüzden ben genel olarak Contabo'yu kullanıyorum. Burada bulunan Manage kısmından da şu şekilde kontrol kısmına gelelim. Sunucunuzu istediğiniz şekilde kontrol edebilirsiniz. Sunucunuzu yeniden başlatmak için buradaki Restart'ı kullanabilirsiniz ya da devam ettirip durdurmak için şurada bulunan tuşları. Daha sonra sunucunuzu en baştan kurulmuş haline, yani tüm bilgileri silmek istiyorsanız buradaki Reinstall butonuna basıp sunucumuzu sıfırlayabiliyoruz.
Bunun manuel yöntemi de var ancak Contabo'yu kullanarak buradaki reinstall butonundan istediğiniz sunucunuzu sıfırlayabilirsiniz. Yani tüm bilgileri sildirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğitim serimizin 7. videosunda sizlere Contabo'nun kullanımını ve Contabo üzerinden nasıl sunucu alabileceğinizi gösterdik. Bir sonraki videomuzda ise bu oluşturduğumuz sunuculara uzaktan PuTTY ile veya Apple üzerinden hangi işletim sistemini kullanıyorsanız ona göre bağlanmayı öğreneceğiz. Eğitim serimizdeki sunucular kısmına burada biraz ara vereceğiz. İhtiyaç halinde ilerleyen zamanlarda sizlere yine ücretsiz kullanabileceğimiz sunucuları buldukça kullanım videosunu çekip eğitim serimize dahil edeceğiz. Ancak burada sunucular kısmına dediğim gibi bir nokta koyalım. Hem node kurmadan sunucu almamız bizim zararımıza olacaktır. Yani kuracak node bulamayacağımız için boşa gidecektir. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.